Selamun Aleyküm kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim. Ben Samsun Çarşamba Sanayi Sitesi Camii İmam Hatibi Sinan Birol. Malumlarınız olduğu üzere takriben Aralık ayı içerisinde Çin'in Wuhan kentinde vuku bulan korona adlı virüs ülkemize de sirayet etmiş durumda. Rabbim hayırlısıyla bu imtihandan da galip çıkmayı cümlemize nasip eylesin. Kelam-ı Hakim'inde Yüce Rabbimiz buyurdular ki Bakara 155. Biz sizi biraz korku ile, biraz açlık ile, mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmek suretiyle, yani sizi fakir kılarak imtihan ediyoruz. Ey peygamber, sen sabredenleri müjdele buyurulmaktadır. Rabbim ahir ve akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun ki bizleri eşlerimizle, çoluk çocuğumuzla beraber aynı çatı altında bir arada yaşadığımızın farkına vardırdı. Rabbimize olan kurbiyetimizi daha iyi anlamamıza vesile olacağı düşüncesiyle yetkililerimizin uyarılarını da dikkate alarak kardeşlerim, kalabalık ortamlardan uzak duruyoruz. Çarşılara, pazarlara, özellikle çoluk çocuğumuzla gitmiyoruz. Bu mekanlardan uzak durarak hayatımızı eve sığdırmaya gayret ediyoruz inşallah. Hayat eve sığar, evde kal Türkiye diyoruz. Kalın sağlıcakla değerli kardeşlerim.